Merhabalar. Ciddi olmayan motorcu hoş geldiniz. Evet, bugün gazlayacağız. Artık farklı bir konsept, yeter. Ceyhan'dan çıkıyoruz. Ama müziğin sesini duyamıyorum. <laughs> Geldim beyler. Evet. Biraz yavaşlayayım da konuşabileyim. Bu kayıt altmış F P S olacak. Normalde otuz F P S çekiyorum ben. Daha kaliteli olduğu için. YouTube'un belli başlı ayarlarından dolayı maalesef altmış F P S kayıtlarda sıkıntı çıkıyor. Ama bugün madem gazlayacağız dedik, size altmış F P S deneyim yaşatalım. <laughs> Umarım keyifli olur. Rota neresi? Rota Adana. Çok da uzak değil. Ceyhan'dan merkeze gideceğiz. Otobandan. İşimizi görür mü? Görür. En azından Ceyhan'da değiliz. Farklı bir yerdeyiz. Öyle diyelim. İlerleyen zamanlarda farklı farklı şehirleri düşünüyoruz ama şimdilik Adana. Birazdan otobana çıkacağız. Ve otobanda gazlayacağız. bir iki üç yapacağız. Maksat öyle keyif. Önceki videomu biliyorsanız onda da bir M T yirmi beşli vardı. <laughs> Bana sürekli yarış teklif ediyordu. Arkadaş beni salamadı bir türlü. Mesela onun da çok yarış teklifi oluyor ama biz genelde reddediyorduk. Bugün kendi aramızda yapacağız. Öyle iddialı anahtarına falan değil yani. Normal. Şöyle bir gazlayalım dedik. Hadi bir görelim motorlarımızı. Umarız keyifli olur. Umarız dostluk kazanır ama bu yarışta kazananı kim olur tam olarak kesin değil. iki yüz elli S R tek silindir bir makine. Bu yüzden hızlanması daha iyi. O belki avantajlı olabilir. Ama kaybeden maalesef Hadican kardeşimiz olacak. R S iki yüz. O da gönüllerin şampiyonu diyebiliriz aslında. Haydi bakalım. E sana bak.
Saplıyoruz. Saplandı. <laughs> Bakalım, umarım yetişir. Ama normal yani. Motorların gücü belli zaten. S R bu arada yeni cilalandı, yeni yıkandı galiba. Çok güzel görünüyor. Benimki çok kirli. Ben maalesef yıkamadım. Üstün körü sildim bezle ama artık bir Adana yapalım ya. Motor ne güzel bir olay. Gerçekten aha Hadican geliyor. Şu his çok güzel. Yani bilmiyorum, arabada bunu yaşamıyoruz biz. Ben arkadaşlarımla yan yana arabada sürdüm ama şu hissi bir arabada yaşayamadık biz. Motor gerçekten çok başka bir olay ya. Ve işin ironik kısmı, her şey kelebek etkisi oldu yani. Ben normalde Fiat Punto alacaktım. Param yetmedi, motor aldım. Öyle motor aşkım oluştu aslında. Ben, benim eski C B R yüz yirmi beş vardı, onu satmıştım. Ya motor ya araba alacaktım. Araba fiyatları yükseldi, motor aldım. Motorla başlayayım dedim. Ve şu an bu noktadayız. Bir gün mesela bende C B R yüz yirmi beş var. Dershaneye gidiyorum onunla. Abim yanıma geldi. Anahtarı uzattı. Bugün dedi R yirmi beşte git dershaneye. Emin misin dedim. Tabii oğlum dedi. Hadi git bir bak dedi. Tadına bak dedi. Aldım. Normalde ben sürmek istemiyordum. Çünkü onun tadını alırsam C B R'ın tadı bana az gelecekti. Onun farkındaydım. R yirmi beşi açtım. S C egzoz var zaten. Bom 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 diye bom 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 diye ses geliyor öyle. Dershaneye bir gittim. Yok böyle ilgi. Yani aşırı derecede ilgi. Herkes böyle gelip motoru soruyor falan. Yol boyu o çift silindir sesi beni çok fena tatmin etti. Dedim ki abi tamam. Bize bir çift silindir makine lazım. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Şu an kalp yaptığımı hissetsin. Öpüyorum onu. Evet efendim. Nerede kalmıştık? Işıklara yakalandık. Dört kişiydik. Işıklara yakalanınca bizi bıraktılar. Evet. Neredeyiz şu an bilmiyoruz. Tamam. Motovlog'da arkadaşlarına seni sattıklarını söyleyeceğim. Sağ değil mi buradan?
Evet sağ.
Umalım. Mustafa abim benim ya. Ulan ne yollardan geçiyoruz var ya. Tahtakale diye bir yere gideceğiz. Ama yani <laughs> uzak bir yerde, nerede bilmiyoruz, daha gidiyoruz. Konuma baka baka. Güzel güzel yollar aslında. Adana'm be. Evet. Geldik. Gördük. Gidiyoruz. Misafirlerimiz de var tabii ki. <laughs> Ne? <laughs> Yavaş. Tamam, artık yavaş gideceğim.
İnşallah.
<laughs> Yol bozuk, yol bozuk.
Biz seninle böyle anlaşamıyoruz ama.
Efendim, kanalizasyon kapağı var. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok.
Kapağından ne olacak?
Olmaz. Sen bana güven. Gerisini bırak.
Panik atak var ama.
Yeneriz, sıkıntı yok.
Ne olabilir?
Benzinim yanıp sönüyor yine. Kahretsin. Bugün ışıklar bozuk bu arada. Buralarda. Hiçbir ışık yanmıyor. Biz e, insanlar kendi aralarında anlaştılar. Trafikte bir o taraf bir o taraf geçiyor. Sırası gelen geçiyor yani. Ah, şöyle vizörü kapatayım, bir kendimize gelelim. Ben kendime şunu fark ettim. Son birkaç aydır falan gözümü çok fazla kırpıyorum. Bunun sebebi de vizör açık gezdiğim için artık rüzgarı yiye yiye gözüm full kuru kalıyor. Geçen bir göz damlası damlattım. Gözüm kendine geldi. Abi ben buradayım dedi. N F S Underground şarkıları çalıyor bir yandan da, çok gaza gelmedik ama gelmeyeceğiz. Yavaş yavaş, sakin sakin. Evet, misafirlerimizi bıraktık. Evet arkadaşlar, günü kapatıyoruz Ceyhan yolunda.